Yüz yüze eğitimde ikinci haftanın içindeyiz. Çocuklar dönem sonuna kadar okula gidebilecek mi yoksa eğitim yeniden uzaktan mı verilmeye başlanacak, uzayacak mı bunu zaman gösterecek ama bu eğitim döneminin ne zaman biteceği artık net. iki Temmuz'a kadar ara tatil olmadan devam edecek. Peki başka neler var? İzleyelim.
Öğrencilerimizi iki Temmuz'a kadar okulda tutmakla ilgili planlama çalışmaları var.
Okullar yaz tatiline ne zaman girecek? Pandemi takvimini Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıkladı. Okullar iki Temmuz'a kadar açık.
Seminer dönemi dahil iki Temmuz'da bitiyor bizim okullarımız. Ama öğrenciler ondan önceki haftalarda bırakıyorlar. Ama bu sefer, bu sefer öğrencilerimizi iki Temmuz'a kadar okulda tutmakla ilgili planlama çalışmaları var.
Selçuk katıldığı programda merak edilen soruları yanıtladı. Yaz tatiline kadar eğitime aralıksız devam edeceklerini duyurdu.
Ara tatil yok.
Salgın dolayısıyla okula gidilemeyen süreçte oluşan kayıplar için de düğmeye basıldı. Telafi kampları geliyor.
Biz her bir öğrencinin durumunun ne olduğunu, canlı derse katılımını, geçmişteki notlarını, bunların hepsini biliyoruz. Yazın kritik grupları e, özel matematik kamplarına, bilim kamplarına alacağız. Ve sanatla, sporla ilgili bir takım e, merkezlerde çocuklarla kamplar yapacağız.
Destekleme ve yetiştirme kursları ise açık tutulmaya devam edilecek dedi.